Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bedava Robux'un nasıl kazanılacağını göstereceğim. Çok gevşek bir giriş yaptım ama ilk defa böyle bir şey yaptım. Garip oldu, boğazımda biraz garip oldu şimdi. <coughs> Evet. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz Roblox var arkadaşlar. Roblox oynayanlarınız bilir. Zaten Roblox oynadığınız için gelmişsinizdir, ayrı konu da. Şimdi bu Robux'u biliyorsunuz arkadaşlar. Normal Robux. Bu normalde parayla alınan bir şey. Mesela bakalım arkadaşlar. dört yüz Robux burada beş dolara denk geliyor. beş dolar ne kadar geliyor diyecek olursanız kırk lira. kırk lira arkadaşlar. dört yüz Robux kırk lira. Değer mi? Bence değmez. Ben gördüğünüz gibi beş yüz Robux'luk bir karakterim var arkadaşlar. Bunu da hiç para harcamadan yaptım. Zaten e, bunu nasıl yaptığımı soracak olursanız da size gösterdim. Göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kanalımda bedava Robux nasıl kazanılır videosu vardı. Ama Roblox'un sağ olsun Roblox'un getirdiği mükemmel güncellemeyle birlikte gruplardan Robux atması arkadaşlar değiştirildi. Bu yüzden arkadaşlar yani nasıldı? Gruplara giriyordunuz arkadaşlar. Adam size Robux'unu atabiliyordu. Yani zaten kazanan varsa bilir yani. Gruptan size Robux'unuzu atıyordu. Ama yeni gelen güncellemeyle arkadaşlar e, artık şöyle oluyor. E, şöyle oluyor. Gruba giriyorsunuz. Yani bir iki ay boyunca grupta kalıyorsunuz ve size sonradan Robux'unuzu atabiliyorlar. Yani ne gerek vardı bilmiyorum ama böyle yaptıkları için artık böyle olmak zorunda. Şimdi o yüzden şöyle şu şekilde o siteden büyük ihtimalle bir daha anlatacağım onu nasıl olacağını. Şimdi buraya kadar dinlediniz. Şimdi buradan sonrası dikkatli dinleyin, ileri almayın arkadaşlar. Ve buradan sonra arkadaşlar kanalımızda mükemmel videolar mevcut. Siyah oyun videosuna çıktım. Bana yüz Robux attı. Siyah oyun videosu nasıl çıkılır? Google Play kodu Roblox'a nereye yazılır? Roblox YouTuber'ların videosu nasıl çıkılır? Ee, gibi güzel videolar var arkadaşlar. Kanalımda da bulabilirsiniz. Şöyle bir site var arkadaşlar. Çıkıp göstereyim size. En baştan anlatacağım. Demin bir şey çekiyordum, bir sıkıntı oldu. Evet. Şimdi bu sitenin linki arkadaşlar kanalımda açıklamada mevcut. Açıklama nerede diyecek olursanız belki bilmeyenler vardır. Şuradan aşağı iniyorsunuz. Şu şekilde mavi bir şey olacak arkadaşlar. Bakın şurada mavi tıklanabilir üstüne. Açıklamada bu oluyor arkadaşlar. Linke tıklıyorsunuz ve bu siteyi açacak sizi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu, buna kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt da şuradan oluyor. Buradan login bölümü var arkadaşlar. O login'e tıklıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar isterseniz Google hesabınızla girersiniz. İsterseniz ee, Kendi şeyinizle girersiniz. Roblox hesabınızla. Roblox hesabınızla girdim ben. Yani hesabımla girdim. Şifre sormadığı için de arkadaşlar bir şey yok yani. Güvenilir oluyor. Şimdi arkadaşlar Connect'e basıyoruz. Evet. I am sure'a basıyoruz arkadaşlar ve <coughs> evet, şu şekilde Robux kazanma yöntemleri var. Şimdi oyuna girdiğiniz zaman size direkt on coin veriyor. on coin de buranın arkadaşlar para birimi. İlk başta zaten earn var. Bakın şurası e, şurası earn arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Zaten orada başlatıyor. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere şu şekilde şeyler var. E, burada Edgem falan filan var. Robux kazanma yöntemleri var arkadaşlar. Şimdi ben buradan Edgem'e geliyorum arkadaşlar. Edgem görüyorsunuz. Buradan e, mesela e, ben şu an bilgisayardan yapıyorum. Telefondan yaparsanız daha iyi. Android ise Android, iPhone ise iPhone, iPad ise iPad'i seçiyorsunuz. Ve buradan seçtikten sonra şu şekilde size bildiğiniz oyunlar çıkıyor. Normal oyun arkadaşlar. Şimdi bunların e, görevleri var bu, ve bunları eğer bu konuşamadım ve bunları yerine getirirseniz arkadaşlar size buranın para biriminden veriyor. O para birimini Robux'a çevirebiliyorsunuz veya Bitcoin falan var, ona da çevirebiliyorsunuz. Onu da istiyorsanız ve fazla like gelirse anlatırım. Şimdi arkadaşlar e, mesela burada King of Avalon e, var. Bunu yüklüyorsunuz ve on üç levele gelirsiniz arkadaşlar, size bin yedi yüz elli coin veriyor. Bu ne kadar denk geliyor olacak? Bu ne kadar denk geliyor diyecek olursanız yüz, iki yüz Robux'a falan denk geliyor arkadaşlar. Şimdi bunları yapabilirsiniz arkadaşlar ve en kolayı var. En az yüz e, coin'iniz olması gerekiyor arkadaşlar. Burada girince zaten direkt on veriyor size. E, ya mesela kasmak istemiyorsunuz, o zaman ne yapacaksınız diyecek olursanız. He, mesela Mysticon var arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. E, açıyorsunuz, kayıt falan oluyorsunuz ve size otuz beş coin veriyor. Mesela e, yüz coin burada arkadaşlar on Robux'a denk geliyor. Mesela buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan basıyorsunuz. E, ve size böyle bir kod veriyor işte. Bunu yazıyorsunuz, oraya gidiyorsunuz, yüklüyorsunuz veya Q R kod çıkar, onu tararsınız, yaparsınız arkadaşlar. Orası kolay zaten. Çıkıyorsunuz, basarsınız. Ben şu an kayıt olmadığım için yapmıyorum. Yani zaten çıkar. Q R kod çıkarsa ne yapacaksınız arkadaşlar? O Q R kodu tanıya, tanıtabilirsiniz. Mesela iPhone'larda direkt e, kamerayı açarsınız, tutarsanız zaten üstte bir site şeyi çıkar. Ona tıklarsanız açar arkadaşlar. E, Android'lerde de bir tane uygulama var arkadaşlar. Google Play veya pardon aynen Google Play e, yazarsanız çıkar arkadaşlar zaten oraya.
E, Q R kod yazarsanız zaten Q R kod tanıma yeri çıkar. E, Q R kod yazarsanız zaten bir tane site çıkar size. Onu oradan tanıtıp o linke gidersiniz. Kolay bir şekilde yaparsınız zaten bunu.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar buradan Robux'umuzu biz çektik diye, yani yüzü geçti coin paramız. Şimdi buradan şu şekilde göstereyim. Buradan arkadaşlar store var. Store'a görüyorsunuz. Store'a geliyorsunuz. Ben şu an para kasmadım arkadaşlar burada. Ne kadar kasarsanız o kadar e, fazla Robux kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar e, burada çok dikkatli dinlemeniz lazım. Biliyorsunuz Roblox hesabımız burada. Üstte bir create bölümü var. Direkt göstereceğim arkadaşlar. Dikkatli olun. Çünkü bu create bölümüne baş, basıyoruz. Ve arkadaşlar evet. Şimdi create bölümümüz açılıyor. Bir yere basmadım. Evet, aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Create'e girdiğiniz zaman sizde iki tane oyun olur. E, bunların adları değişik olabilir arkadaşlar. Siz ona takmayın. Orada ne yazıyorsa ona bakın, önemli değil. Şimdi arkadaşlar burada normalde sizde şu şekilde private yazar. Burada e, gözün üstüne bir çarpı var arkadaşlar. Şimdi onun üstüne tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar şurada e, private gösteriyor ya. Bunun üstünde public var. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan save'e basıyoruz arkadaşlar. Şimdi aynen. Bunu public yaptık biz arkadaşlar. Şimdi çıkıp tekrar girelim bir. İşte sayfayı da yenileyebilirsiniz. Ben şu an böyle yapma daha kolay geldiği için böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan public oldu. Gördünüz. Bu şekilde yaptınız. Ve buradan arkadaşlar şu şekilde bir daha göstereyim. Çok dikkatli olun. Şurada ayarlar bölümü var. Bir tane çark. Buna basıyorsunuz ve buradan şu şekilde e, şeyler çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle şeyler çıkıyor ve e, buradan heh, Create Game Pass yazıyor ya arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Create Game Pass. Buna tıkladık. Böyle bir ekran açıyor arkadaşlar. Şimdi buradan bir Game Pass eklememiz lazım arkadaşlar oyuna. Biliyorsunuz gruptan atamadıkları için artık böyle bir yöntem var. Şimdi buradan dosya seç diyorsunuz. İstediğim bir fotoğrafı seçin. Ben şu an burayı gösteremeyeceğim. İstediğiniz rastgele bir fotoğrafı seçin. Ben mesela Ninja Monkey fotoğrafı koydum. Buraya istediğiniz şeyleri yazın. Önemlidir. Buradan Preview'e basın. Evet. Şu an Game Pass'imiz yükleniyor. Verify Upload'a basıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar görüyorsunuz oldu. Game Pass'imiz eklendi. <coughs> Şimdi bunun yanına bir tane daha ayarlar çıkıyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan Configure'e basıyorsunuz arkadaşlar.
Ve buradan Sales var arkadaşlar. Şu köşede. Sales var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladık. Ve buradan bunu etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar ne yazacak olursanız bakın mesela. Buradan hani coin çekiyorduk ya arkadaşlar. Ne kadar olursa şuradan ne kadar çekeceğinizi gösteriyor. Şurada arkadaşlar. Üstte yazıyor. Şu an kaç coin'iniz varsa ne kadar çekmek istiyorsanız yazıyorsunuz. Yani buradan ayarlıyorsunuz, ne kadar art çıkarsanız o kadar artıyor. Mesela bizim şu an yüz elli coin'imiz var diyelim. Bize on beş Robux'a denk geliyor arkadaşlar ya. Şimdi bunun yanında da yirmi bir yazıyor. Yazıyor. Evet. Bunu ne kadar çekecekseniz ona göre değişir. Mesela bin dört yüz sekseniniz var. yüz kırk sekiz Robux çekeceksiniz. Yanınız, yanında e, bir tane rakam var. Ne kadar çekeceksek onu giriyoruz arkadaşlar buraya. Mesela şurada arkadaşlar biz yüz elli coin çekecektik değil mi? yüz elliyi ayarlayalım hemen bunu. Aynen. yüz elliyi ayarladık. Şimdi burada yirmi bir yazıyor. Biz buraya yirmi bir yazıp buradan save'e basıyoruz arkadaşlar. Aynen. Şimdi successfully update yazdı. Gördünüz. Robux'umuzda da bir şey olmuyor. Güvenilir bir şey yani. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar e, sizin public yaptığınız zaman burada sizin e, yerleriniz gözükecek, gözükecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, Danger kırk dört yirmi iki yetmiş dokuz Place Number üç Danger Parkour Hide and Seek. Şimdi istediğinizi seçin arkadaşlar. Ben Danger Parkour'u seçtim diyelim. Seçtik arkadaşlar. Şimdi gördünüz. Seçtik. E, zaten benim şu an coin'im olmadığı için çekemiyorum. E, siz bunları yaptınız. Şimdi altta bir tane e, Robux'unuzu çekme bölümü çıkacak. Ona tıklıyorsunuz. E, ve sizin arkadaşlar Robux'unuz yüklenmeye başlayacak arkadaşlar. Gelecek. Merak etmeyin, kesin gelecek. Yani emin oluyorum. Eminim. Çünkü biliyorum. Yani çok gördüm. Şu an ben e, bununla uğraşmamıştım. O yüzden e, yapmadım. İstiyorsanız siz, zaten Robux'um da var arkadaşlar. İstediğiniz kadar çekebilirsiniz. Altta bir bölüm çıkacak. Ona tıklıyorsunuz. Bu arada Game Pass eklediğiniz yeri seçin. Mesela biz demin arkadaşlar e, biz demin Cheap, Cheap Clothes'ı seç, public yapıp Game Pass eklemiştik. Şimdi onu seçeceksiniz. Yani neyi yaptıysanız onu seçeceksiniz. Change'e basacaksınız. Biz zaten ne pass ekledik. Buradan basıp da ekleyebilirsiniz istiyorsanız. Ben direkt size nasıl yapılacağını anlattım. Bastığınız zaman da sizi buraya atıyor.
Evet.
Biz buradan yaptık zaten arkadaşlar. Ardından altta çekme yeri olacak. Ona tıklayacaksınız.
E, ve Robux'unuz gelecek. Bunu nereden anlarsınız? Zaten üst köşede Robux'unuz yazar. Bu artar arkadaşlar. E, aynen bu şekilde gelecek arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay bir şekilde Robux kazanabilirsiniz. Anlamadıysanız en başa sarıp bir daha dinlete, dinleyebilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar. Veya istiyorsanız buradan Bitcoin falan da var. Bitcoin'e de dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. İstiyorsanız mesela on beş dolarlık falan filan da varmış. İstiyorsanız buna da dönüştürebilirsiniz. Hiç Bitcoin'e dönüştürmedim ama bilmiyorum arkadaşlar. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar. Bence güzel bir yöntem. Yani para harcamaktan daha iyidir. Bu şekilde de çok kolay oluyor arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
Evet.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.